Yeni Açık'tan, Cimbom Manşet'ten hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Yakup Çınar'la birlikte Galatasaray gündemini değerlendireceğiz. Yakup hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hemen hızlıca Kasımpaşa Galatasaray maçından başlayalım. E, biliyorsunuz Süper Lig'de son haftada e, Galatasaray Kasımpaşa deplasmanındaydı ve dört üçlük bir galibiyet aldı. E, maç gerçekten çok heyecanlıydı. E, izleyiciyi tamamen tutan bir maçtı. Ama bence orada en çok değinilmesi gereken kişi Icardi. Çünkü e, hem bir tane kendi kalesine gol attı, sonra onu telafi etti. Kendi Galatasaray adına bir gol attı. Ardından bir penaltı kaçırdı ve tekrar gol attı. Gerçekten çok farklı bir karakter ya.
yüzde yüz Galatasaray'ın zorlandığı maçlardan bir tanesi oldu. Genel anlamda Galatasaray gündüz maçlarında çok geçmişten beri hep zorlanıyor. Ciddi anlamda zorlanıyor. Artık şampiyonluk yarışında son viraja girilmişken puan kaybetmemesi gereken bir mücadeleydi ama maç içinde yani üç iki geriye düştüğünde falan ben dedim artık puan kaybedecek gibi duruyor dedim. Kaptan dümene geçti. Icardi kaptan, takım kaptanı e, Muslera ama Icardi gerçekten artık ağırlığını hissettirmeye başladı. Toplamda on yedi gole ulaştı. Yani uçup kaçıyor denilen Edin Dzeko on sekiz golde. E, rahatlıkla sezonu gol kralı olarak tamamlayacağını da düşünüyorum ama şunu söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu, Kerem Demirbay çok kötüydü. Performansları inanılmaz e, beklentilerin altında kaldı. Derrick Köhn sol tarafta çok fazla ileriye çıkamadı ama e, sakatlıktan dönen Ziyech oyuna girdikten sonra ciddi anlamda katkı sağlamaya başladı. Okan Hoca'nın değişiklikleri yine tuttu. Ee, önemli bir galibiyetti Galatasaray adına bu şampiyonluk virajında. Şimdi e, Antalya kampı olacak beş gün.
Hı hı.
Pazartesi günü gidecek. Cuma gününe kadar e, milli takıma giden bazı oyuncular var. Umarız sakat dönmezler. Bunlardan en önemlisi de Hakim Ziyech. Onunla ilgili de e, özel bir bilgi de paylaşacağız kendisiyle ilgili. Galatasaray'da keyifler yerinde. Fenerbahçe şimdi bu çekilelim mi çekilmeyelim mi bir sürü muhabbet dönerken e, bu tarafta şampiyonlukta en büyük hani en büyük avantajı olan taraf Galatasaray. E, keyifler de yerinde. E, devre arasında, devre arası dediğim bu kamptan sonra e, yine formda bir Galatasaray izlemeye devam edeceğiz.
Bakalım, valla bana izlediğim maç çok keyif verdi. Kasımpaşa tarafı da tabii çok iyiydi. Orada da çok güzel goller vardı. Bir de ya evet, bir de Mertens'in golü de çok iyiydi.
Skor dört üç bir kere.
Değil mi?
İnanılmaz, inanılmaz.
Füze. Gerçekten iyiydi. Hemen puanlayalım mı?
Tabii.
Muslera on üzerinden puanlıyoruz bu arada yeni izleyenler için.
yedi,
Kaan, Nelson, Berkan, Köhn,
yedi, sekiz, sekiz, yedi, sekiz, altı,
Torreira, Kerem Demirbay, Barış Alper, Mertens,
sekiz. Maçın en iyilerinden bir tanesiydi Barış Alper Yılmaz.
hı hı.
Hem fiziksel olarak hem de oyuna katkısı anlamında. Mertens dokuz,
Kerem Aktürkoğlu,
yedi buçuk,
Icardi.
dokuz.
Peki sizler de eğer puanlamak isterseniz yazın lütfen. Haftaya bant çektiğimiz için e, haftaya okurum yorumlarınızı. Yer vermeye çalışıyoruz her zaman size ve lütfen yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Bizim için önemli. Bu arada Barış Alper'e değindin ya orada. Ya Barış Alper gider mi bir yere, transfer olur mu?
Valla Barış Alper şu performansıyla Premier Lig'de, İtalya Serie A'da, İspanya'da gülü oynaya bence oynar. Avrupa Şampiyonası onun için çok büyük eşik. Muhtemelen buradaki performansını da orada devam ettirecek çünkü çok çalışıyor.
Hı hı.
Ee, o yüzden hani Galatasaray tabii ki iyi bir teklif gelirse oyuncunun gidişine izin verir ama şöyle söyleyeyim, yirmi milyon euro oldu Barış Alper Yılmaz. Yani bunun altındaki rakama Galatasaray'ın satacağını sanmıyorum. Şu anda takımın jokeri, her yerde oynuyor.
Evet. Okan Hoca'nın en önemli silahlarından biri diyebiliriz değil mi?
Ee, ke- net bir şekilde, net bir şekilde. Yani Galatasaray'ı iki tarafta taşıyan oyuncular. Biri Kerem Aktürkoğlu, diğer tarafta Barış Alper Yılmaz. Şu an Barış Alper'in yaş itibariyle de Kerem Aktürkoğlu'nun biraz daha önünde olduğunu düşünüyorum Avrupa transfer piyasasında.
Hı hı. Peki şimdi Hakim Ziyech e, sonradan oyuna girdi ama hemen varlığını gösterdi. Bir de asist yaptı. Hatta herkes dedi ki Ziyech izleme izle yani e, çok beğendi herkes ve neredeydi hani daha önce, niye izlemiyoruz dedi.
Ziyech çok üst düzey bir oyuncu.
Evet.
Yani kariyerine baktığınız zaman Ajax'ta Şampiyonlar Ligi finali, e, sonra Chelsea'de Paris Saint-Germain istiyordu. Galatasaray o dönem istemişti. Transferi son anda yatmıştı. Gerçekten çok büyük bir futbolcu. Ama biraz gamsız gibi. E, şu bilgiyi verelim bu maçla ilgili. Benim yanlış hatırlamıyorsam bir önceki e, Çaykur Rizespor maçında oyuna girdiğinde sözleşmesi bir yıl daha uzadı.
Hmm.
Yani Ziyech bir yıl daha Galatasaray'da.
Ayrılmıyor.
Sözleşmesinde öyle bir madde, sen üzül.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Yok ciddi ciddi.
<laughs> Hayır ay <laughs> ya ben ayrılma durumu var mı diye soracaktım onun için.
Tabii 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 ciddi bir beklenti vardı hani sezon sonu gider diye ama sözleşmesinde böyle bir madde olduğunu öğrendik.
Aha. Hmm. Hı hı.
Yani hani ekstra bir teklif gelirse ya da Galatasaray buna izin verirse bilmiyorum tabii ama Ziyech bir yıl daha Galatasaray'da. Sağlıklı bir Ziyech Galatasaray'a ciddi katkı sağlar hem Şampiyonlar Ligi'nde hem ligde.
Ki önümüzdeki sezon orada alternatif isimler olacak. Yunus Akgün olacak. Zaniolo'nun çok düş- döneceğini düşünmüyorum. Aston Villa bile bonservisini alabilir. E, maddeyi doldurmasa bile ama İngiltere ve İtalya'da ciddi şekilde piyasası var. Ama büyük ihtimalle Ziyech önümüzdeki sezon dediğim gibi bu maddeden dolayı Galatasaray'da kalacak gibi gözüküyor.
Peki Ndombele'nin sözleşme detaylarını konuşalım. Biliyorsunuz Ndombele e, kiralık olarak forma giyiyor. Sözleşmesinde de bir opsiyon var. Bu arada ben e, şey haberleri gördüm. Tottenham'ın da e, satış listesine koyacağı e, yönünde haberler gördüm.
<laughs> Alıcı, alıcı bulursa satış listesine koyar bence. Ya bu, bu sezonun en büyük hayal kırıklığı biliyor musun?
Evet.
Benim de en büyük hayal kırıklığı. Benim şöyle bir sosyal medyada var. Ndombele'yi kadroda tutarım. Gedson'u yedek kulübesinde oturturum. Fred'i satarım diye daha sezon başında böyle bir tweet atmıştım. Ki bizim fanatiğin tweetiydi. Onu alıntılamıştım. Çok büyük hayal kırıklığı. İnanılmaz büyük futbolcu. Yani dünyanın en iyi orta sahası dediğimiz bir dönem yaşadı. Onun yüzde yirmisi yüzde otuzunu ortaya koysa Galatasaray'da mutlaka katkı sağlardı ama göremedik onu. Bu saatten sonra görür müyüz görmez miyiz bilmiyorum ama en azından bir tane böyle çok güzel gol atmasını istiyorum, diliyorum, bekliyorum. Belki de Fenerbahçe derbisinde atar. Fenerbahçe çekilmezse tabii ki. Ee, ama şunu söyleyeyim, sözleşmesiyle ilgili herkesin böyle kafasında soru işaretleri vardı.
O da kritik konu.
Net bir şekilde şunu belirteyim. Ee, Galatasaray'da zorunlu satın alma opsiyonu yok sözleşmesinde. Yani isterse alabilecek on beş milyon euro beş yıl taksitle ama Galatasaray isterse.
Hı. Hı hı hı.
Gal- Yok sanmıyorum.
İsteyecek gibi de durmuyor herhalde.
Yani şu son dokuz haftada dört gol beş asist falan yapmazsa, Kerem Demirbay'ı kesmezse alacağını sanmıyorum.
Evet.
Ee, dediğim gibi yani bir şekilde katkı vermesini beklerdik ama olmadı maalesef.
Hakikaten ya Ndombele biliyorsunuz hamburger haberleriyle gündem oldu yani performansından çok.
Evet, maalesef.
Peki Mertens'e geçelim. Şimdi e, az önce zaten konuştuk. Yani en son maçta Kasımpaşa maçında inanılmaz bir gol attı. Zaten ya her geçen gün Galatasaraylıların beğendiği bir oyuncu. Her maçta kendini ortaya koyan bir oyuncu. E, onun sözleşmesi ne durumda? Devam edecek mi? Bir yıl daha kalır mı? Yaşı da ileri.
Niye konuşuluyor bu konu onu söyleyeyim. Galatasaray Muslera'nın sözleşmesi konusunda Muslera ile anlaştı.
Hı hı.
Yani bir artı bir yıllık. Ben şunu söylüyordum. Evet, Fatih Hoca'nın Panathinaikos'u da istedi ama Dursun Başkan devam ederse Muslera Galatasaray'da kalacak ki nitekim sözleşme konusunda anlaştılar. Muslera kalıyor.
Peki şu araya girebilir miyim?
Torreira
Muslera aynı maaşla mı kalıyor?
valla aynı maaşta bence kalmamalı. iki buçuk milyon euro o yaştaki bir insan için yüksek bir rakam ama Galatasaray'ın efsanesi. Onu artık yönetim düşünecek. Yani bu parayı gerçekten döndürebilecekse o maaş bütçesini.
Hı hı.
O yüzden sıkıntı yok ama iki buçuk milyon euro e, bu yaştaki bir oyuncu için yüksek bir rakam. Ama bir Muslera bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Geldiği günden beri ciddi katkı sağlıyor Galatasaray'da.
Torreira'nın sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadardı. Sosyal medyada uzatıldı denilen haberler vardı. Benim aldığım net istihbarat iki yıl uzatıldı. Yani iki bin yirmi sekize kadar Lucas Torreira Galatasaray'da.
Hı.
Bu muhteşem bir haber. Onun dışında Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu ve Kaan Ayhan'ın Kaan Ayhan'ın sözleşmesi uzatılacak.
Hı hı.
Kerem Aktürkoğlu ve Barış Alper Yılmaz'ın sözleşmelerinde de iyileştirme yapılacak. Çünkü bu Türk lirası döviz arasındaki fark giderek artıyor. O yüzden bu oyuncuların maaşı da ciddi anlamda çok düşük kalmıştı. Böyle bir hamle yapıyor. Her
Onların sözleşmesi ne zamana kadar? Daha var mı süresi?
Kerem ve e, Barış'ın var bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Yani bir iki sezon daha var. Ama e, bitmeye yakın bitecek olan Muslera vardı. Mertens'e gelecek olursak ben mutlaka kalması gerektiğini düşünüyorum. Ama oyuncunun planları arasında sezon sonunda futbolu bırakmak var. E, Galatasaray taraftarının bence kapısına kadar gitmesi gerekiyor. Bırakma demesi gerekiyor. Ya da bıraksa bile önümüzdeki sezon mutlaka Okan Buruk'un ekibinde olması gereken oyunculardan bir tanesi. Bir önceki sezon Mata vardı.
Hı hı.
Çok belki saha içerisinde katkı sağlayamadı ama saha dışındaki yaptıkları takım adına gerçekten Mertens zaten saha içinde de yapıyor. Şu Mertens yirmi beş yaşında olsa bugün yüz milyon euro olurdu. Abartmıyorum sana. Ee, evet ama ortaya koyduğu performans, insanlarla ilişkileri, yani çok kısa üç dört sene önce gelseydi Hacı seviyesinde Galatasaray'a katkı sağlardı.
otuz altı yaşında. Hı hı.
Ama e, bundan sonraki süreçte mutlaka yararlanmak lazım. Galatasaray bir dünya kulübü. Mertens de dünya yıldızı bir oyuncu. Galatasaray'ın teknik ekibinde olur, sportif direktörlük görevi olur. Bu anlamda mutlaka kendisiyle devam edilmeli diye düşünüyorum.
Bir de Türkiye'yi seviyor değil mi Mertens?
Çok seviyor, çok seviyor.
Ailesi. Bir çocuğu, Allah'ım çocuğu o kadar güzel ki.
Arabistan'dan iki kez teklif almasına rağmen kabul etmedi.
İyi de bir rakam almıştır tabii Arabistan olunca.
Net. Ama e, onun asıl fikri sezon sonunda futbolu bırakmak. E, bakalım Galatasaray'ın bu konuda kendisiyle görüşmesi ne olacak ya da yerine daha iyi bir oyuncu bulabilecekler mi? Belki saha içinde çok iyi performans gösteremez ama dediğim gibi saha dışında yaptıkları da çok önemli.
Hı hı. Peki hep böyle gitme ihtimali olan oyunculardan bahsettik. Gelme ihtimali olan oyuncular var mı?
Biliyorsun e, Puertas ismini ilk kez biz burada söylemiştik.
Evet, evet. Ara transfer döneminde yayınlarımızı takip edenler bilirler.
Doğru, Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculardan bir tanesiydi. Ee, bu konuda bir girişimde bulundu Galatasaray ama on milyon euroluk bir beklentileri vardı. Oyuncuyu Fenerbahçe maçlarında da izleme imkanı bulduk. İkinci maçta sonradan girmişti ama çok yetenekli bir oyuncu. Ee, yani Szymański'den daha kaliteli diyebileceğimiz bir oyuncu. En azından formda bu sezon. Yanlış hatırlamıyorsam on dört on beş tane golü var. Ligin yine asist kralı.
E, Belçika Ligi'nin. Oyuncuya da Fenerbahçe maçından sonra sordular zaten Galatasaray'la alakalı bir durum söz konusu oldu mu? Hatta menajerin açıklamaları oldu mu? Doğruladılar Galatasaray'ı. Ben Galatasaray'ın transferde kurumsal bir hafızası olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yönetim büyük ihtimal devam edecek. Bu Puertas ismi de hep böyle bir kenarda duracak. Sezon sonunda bu oyuncuyla alakalı da bir girişim söz konusu olabilir.
Yönetim büyük ihtimalle devam edecek dedin ama yani Dursun Özbek tekrar aday olacak mı? Seçimde kim aday olacak? Kimler var?
yüzde yüz aday olmasını bekliyorum ben.
Yüzde yüz.
Evet, Dursun Başkan'ın yüzde yüz aday olmasını bekliyorum. Çünkü artık şampiyonluğa Galatasaray gerçekten yakın. İkinci sezonu, yani seçildiği günden beri ikinci sezonu olacak, ikinci şampiyonluk olacak. Onun dışında bu Bankalar Birliği borcunu kapatmak istiyor Dursun Başkan. Ee, bu başkanlık döneminde gerçekten hani e, inanılmaz iyi performans ortaya koyuyor. Her anlamda Galatasaray'ı e, sahada, masada, her yerde savunma adına. E, o yüzden kendisi büyük ihtimalle yine aday olacak. Karşısına da aday çıkacağını düşünmüyorum. Çıkarsa kazanma ihtimali olduğunu da düşünmüyorum.
Hı.
Çünkü hani iki sezon başkan, e, şampiyon olmuş bir başkan ve yönetimin karşısına çıkacak e, yönetimin, adayların yani ne vaat edebilirsin ki şampiyonluktan öte?
Evet.
Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu diyebilirsin. Ronaldo, Messi dersin de artık onlar da kalmadı. <laughs> Hani öyle transferle falan da taraftarı ya da Galatasaray camiasını bence ikna edemezsin. Büyük ihtimal aday olacak. Ee, benim bir özel haberim vardı. Erden Timur'a resmi olarak teklif yaptı. Yani dedi ki ben senin benimle beraber devam etmeni istiyorum dedi. Ee, bu teklif hala geçerli. Erden Timur hala benim bildiğim geri dönüş yapmadı ama e, büyük ihtimal o da devam edecek gibi duruyor. Başkan Dursun Özbek'le birlikte. Onun dışında Abdurrahim Albayrak ismi çok konuşuluyor.
Stada da gelmişti geçenlerde.
Gelmişti. Şöyle söyleyeyim. Bu sefer listeyi direkt başkan yapacak. Yani bir yönetim kurulu listesi yapacak.
Hı hı.
İşte kimseye söz vermedi zaten. Bu sefer eli çok güçlü. Gerçekten Galatasaray'a hem e, zamanını hem de parasını ayıracak yöneticiler istiyor. Hani vaktini ayıramayacaksa bile ciddi anlamda Galatasaray'a maddi olarak destek verecek isimler istiyor. Bir yönetim kurulu listesi yapacak ve o yönetim kurulu listesinde olmak isteyen, olmak istemeyenler artık o kararı verecekler. Dediğim gibi çok ciddi bir e, aday beklemiyorum ama listede olması yüksek ihtimal isimleri söyleyeyim.
Hı hı.
Sayın Erden Timur'u bekliyorum. GİSİAD Başkanı İbrahim Hatipoğlu'nu bekliyorum. E, Abdurrahim Albayrak'ın olma ihtimali var.
Fatih Demircan Galatasaray'ın yeni jenerasyon genç yöneticilerinden bir tanesi.
Hı.
Onun olmasını bekliyorum. Ee, onun dışında Ali Yüce ismi Galatasaray camiası için önemli. Bu dönemde de yönetimde olmasa bile ciddi şekilde destek olmuştur Galatasaray yönetimine, Dursun Başkan'a. Ee, her zaman destek olan ailelerden bir tanesi. Camia kendisinin yönetimde olmasını bekliyor. E, muhtemelen onunla ilgili kararı da kendisi verecek ama yine yönetimde birkaç sürpriz ismin de olmasını bekliyoruz. E, Sayın Metin Öztürk'ün devam etme ihtimali yüksek ama orada şu konuşuluyor. Bu kadar çok önemli yönetici varken ikinci başkanlık kime verilecek?
Hı hı.
Bu da ilerleyen günlerde tabii ki konuşulacak isimlerden bir tanesi ama Galatasaray siyasetinde şu an konuşulanlar bunlar: taraftarı, içerideki yönetimi, genel kurul üyeleri ciddi anlamda Dursun Başkan'ın devam etmesini istiyor ve karşısına kolay kolay hani aday mutlaka çıkar da yüz oy alır, iki yüz oy alır. Öyle bir aday çıkabilir.
Hı hı.
Onun dışında böyle ciddi hazırlığı olan biri olsaydı mutlaka kulağımıza gelirdi. Öyle bir durum söz konusu değil. Kime sorarsak soralım. Hatta ben burada konuşurken bile ciddi rahatsız olanlar var. Ya Galatasaray'ın gündemi seçim mi? Abi Galatasaray'ın içinde konuşuluyor. Ben de bunu burada ifade ederim.
Hı hı.
Ben gazeteciyim. Ama kime sorarsanız sorun, gerçekten yönetimde olabilecek insanlar da vardır ama şu an tamamen tamamen şampiyonluğa odaklanmış durumda. Herkes, Abdurrahim Başkan diyor ki ben Galatasaray'ın şampiyonluğunu istiyorum şu anda. Yönetimi düşünmüyorum. Sayın Ali Yüce ile konuşuyoruz. O diyor ki mesela şu anda Galatasaray'ın şampiyon olması gerekiyor. Bundan sonrası daha kolay olacak. Bir şekilde herkes Galatasaray'a destek olur. Sayın İbrahim Hatipoğlu aynı şekilde, Fatih Bey aynı şekilde, Metin Öztürk aynı şekilde. Şu anda herkes Galatasaray'ın şampiyonluğuna odaklanmış durumda.
Peki. E, bu tesisleri de sorayım. Kemerburgaz tesisleri.
Orada GİSİAD'ın Galatasaray'a sözü vardı. İki tane sahayı onlar yapacaklardı.
Hı.
Geçtiğimiz günlerde bu saha çalışmaları başladı. bir buçuk milyon euro civarında bir rakama, hatta çok daha yüksek bir rakammış ama ciddi pazarlıklar yapıyorlar. İki tane hibrit saha Kemerburgaz tesislerine yapılıyor ve Haziran'a kadar bitecek. Bu güzel bir haber.
Hı hı.
Yani Galatasaray önümüzdeki sezon Kemerburgaz'da kesin olacak.
Yeni sezonda yeni tesisle giriyor Galatasaray.
Kemer doğru. Oradaki tek dezavantajlı olay alan çok geniş olmadığı için altyapı orada olmayacak. O sıkıntılı bir durum.
Hı.
Onun için yeni bir yer bakılıyor. Onun bilgisini de paylaşalım.
Florya'da devam etmeyecek altyapı değil mi?
Altyapı en azından yeni bir tesis yapılana kadar Florya'da devam edecek.
Hı.
Çünkü orası kısım kısım yapılacak.
Anladım, anladım. Peki hayırlı olsun diyelim <laughs> Galatasaray camiasına da.
Şimdi e, bir de şu konu var, Süper Kupa tabii ki. Hepimiz de bekliyoruz yedi Nisan'da maç ama e, biliyorsunuz hani Fenerbahçe tarafı e, maçın tarihiyle ilgili birazcık bir rahatsızlık duyuyor. E, işte karşılıklı açıklamalar da geldi bu anlamda. Dün de Salim Manav'ın haberini gördüm. altı Nisan'da e, oynanabilir diye, yani bir gün öncesine alınabilir diye. Süper Kupa ne zaman oynanacak Yakup?
Ben erteleneceğini söylemiştim. Ee, hatta Fenerbahçeli gazeteciler yok Galatasaray yardakçılığı yapıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, Galatasaray'ın böyle bir başvurusu yok demişlerdi. Ali Koç açıklama yaptı. İsmail Kartal açıklama yaptı. En sonunda Dursun Başkan dedi ki hani Türk futbolunun hayrına olacaksa biz bu konuda yardımcı olmaya çalışırız dedi.
Hı hı.
Sonrasında açıklamalar var. Ee, benim şahsi görüşüm ertelenmemeli.
Neden?
Sonuçta bir tarih belirlenmiş, anladın mı? Fenerbahçe Konferans Ligi'nde, Galatasaray'da UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor olabilirdi.
E olsun, ona göre de ayarlayabilirlerdi.
Galatasaray abi Galatasaray bu durumu istediği zaman Fenerbahçe tarafı işte delikanlıysanız çıkıp oynarsınız bilmem ne açıklamaları yapmıştı.
Hı hı.
Katılmıyorum. Bir tarih bir bak abi iki taraf katılmıyorum abi.
İşte ben iki taraf için de bence bu böyle olmalı. Sonuçta ülke puanı söz konusu.
Sonuçta senin geniş bir kadron var UEFA. Yani o hiç oynanmasın o. Bence hiç oynanmasın. Bu maçın sezon başında oynanması gerekiyordu.
Nasıl hiç oynanmaz? Ama yani birinin sahip olması lazım bu kupaya.
Şimdi bir daha tamam da bir daha yeni tarih belirleyeceksin, onu yapacaksın. Arabistan'daki maç ertelenmiş. Bu nereye kadar gidecek?
Şimdi ne zaman oynanıyor?
Ne zaman oynanıyor? Büyük ihtimal ertelenecek. Fenerbahçe tarafı Mayıs ayında oynanmasını istiyor. yirmi sekiz Nisan tarihi, tarihi var. Ama son karar Türkiye Futbol Federasyonu verecek. Büyük ihtimal ertelenecek bu arada. Yani tarih kesin değişecek. Ben öyle düşünüyorum.
Hmm, yakın da bir de tarih yani yirmi bir Mart'a geldik.
Yani.
Son olarak e, güzel bir haberle kapatalım. Yani Ultra Aslan deprem bölgesindeki ailelere e, Ramazan için koliler e, götürüyormuş, yardım götürüyormuş. Ya çok mutlu oluyorum böyle haberleri duyunca. Sen istersen detayları ver.
Kesinlikle Ultra Aslan bunu her sezon Gisiyat'la birlikte yapıyor. Bu sezon yine yaptılar. Özellikle deprem bölgesinde yaptılar. Ultra Aslan bu sezon tabii ki çok farklı, Galatasaray takımına her zaman destek oluyorlar ama yani geçmişten bugüne bu sezon böyle çok daha dikkatli izlediğim zaman e, taraftarın sustuğu yerde bile takıma ciddi anlamda destek veriyor. Sebahattin Şirin önderliğinde bu sezon bence destan yazıyorlar. Beşiktaş deplasmanında özellikle muhteşem bir performans ortaya koymuşlardı. Sadece saha içi değil, saha dışında da böyle organizasyon yapmaları bence çok değerli.
Çok.
Önemli bir liderleri var ve hani yıllardır da zaten o kuruluşun başında çok güzel adımlar atıyorlar. İnanılmaz güzel besteler yapıyorlar. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde gösterdikleri performans inanılmaz. Bütün Avrupa Galatasaray taraftarını konuşuyor o dönemde. Ama bu sezon şunu da yaptılar. Böyle taraftarın ses çıkartabileceği, eleştirebileceği oyunculara inanılmaz sahip çıktılar. En önemlisi bence buydu. Hani şampiyonluk yolunda Okan Buruk, takım, yönetim Yani ilk iki üç sıraya yazabileceğin isimlerden bir tanesi de Galatasaray taraftarı olur. Saha dışında bu tarz organizasyonları yapmaları da çok değerli. Ee, diğer takım taraftarları da mutlaka yapıyordur ama bunu özellikle yapıp sosyal medyalarından paylaşmaları bence e, çok önemli bir hareket.
Tabii ki. Her zaman için elimizin de hepimizin orada olması lazım. Elimizin üstlerinde olması lazım. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Siz Teşekkür ederim.
Senin de ağzına sağlık.
Sizlere de tekrar hatırlatayım. Yorumlarınızı yazarsanız eğer haftaya programda e, okuruz. Muhakkak yer vermeye çalışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.